Zeytinli köyündeyiz şu an. Zeytinli köyünde etrafında lüks yapıların oluştuğu harika bir mevkideyiz. beş yüz on metrekare arsa içerisinde iki tane villa. Her biri doksan metrekareye yakın taban oturumlu. En ince detayına kadar düşünülmüş durumda. Belki de köyün en güzel villası. Yapan müteahhitin eline sağlık. Bölge zaten güzel, keyifli. Ve bölgeye de kalite katmış diyebilirim. Villanın içini birazdan göreceksiniz. Her detayına kadar düşünülmüş durumda. Param olsa kendim alıp otururum diyebileceğim. Oldukça keyifli. Mimari tasarımı, renk uyumu. Girişte sol tarafta bir banyo tuvalet bizi karşılıyor. Antre oldukça keyifli, yüksek tavanlı. Alt katta bir banyo tuvalet, bir yatak odası, oldukça büyük bir salon mutfak mevcut. İlk başta salon mutfağı göstereyim. Yaklaşık otuz altı metrekare dikdörtgen şeklinde. Mutfakta üçlü ankastre set Bosch marka tercih edilmiş. Dolapları yerden tavana kadar. Mutfak evyesi harika. Aydınlatmaları avizelerine kadar takılmış. Ön veranda geniş, kullanışlı, peyzajına kadar yapılmış bir bahçe.
Harika çam ağaçları, palmiyesi, çimlendirmesine kadar yapılmış. İskan alınmış. dört artı bir, doksan metrekare taban oturumlu, tam müstakil bir villa. Burada ikinci bir yatak odası mevcut. on üç nokta sıfır beş, on üç metrekare. Evin çocukları için ya da yaşlı bireyler için kullanılabilecek oldukça kullanışlı, yüksek tavanlı bir oda. Her pencere panjurlu, elektrik otomatik panjurlu. Normalde villaları yapıyorlar. Aşağıya açık mutfakta bir salon yapıp merdiven altına bir banyo tuvalet bırakıp üst kata çıkıyorlar. Merdiven altındaki kullanım alanı oldukça harika. Portmanto ve mobilya renkleri, çelik kapısı, kullanılan malzemenin renk uyumu. Yani Zeytinli Köyü'nde bence oldukça iyi. Her detayı yavaş yavaş çekeyim. Böylelikle daha rahat bir sunum yapmış olurum. Tam müstakil demiştim. İkiz villa değildir. beş yüz on metrekare arsası vardır. Her biri doksan metrekaredir. Burada üç tane oda. Odalardan biri ebeveyn banyolu. İki tane balkonu mevcut. Aşağıdaki banyonun elektriklerinde bir problem vardı. O yüzden detaylı çekememiştim. Buradaki banyo kullanım alanı. Duş alanı da oldukça kullanışlı. Çamaşır makinesinin yeri burada. Burada yine ayrı bir çamaşır balkonu var.
Kaz Dağları'nın eteklerinde mükemmel bir mevkide. Zeytinli köyünde. Etrafı lüks yapılaşma demiştim. Köyün çarpık yapılaşması yoktur. Zeytinli köyümüzde Kaz Dağları'nın güney yamacındaki yirmi iki köyden biridir. Hasanboğuldu Sütüven Şelalesi ve Milli Parklar Kapısı bu köy üzerinden geçerek ulaştığımız mevkilerdir. Köyün üst kısmında cazibe merkezleri olduğundan dolayı köyde yaz kış dışarıdan gelenlere alışmış. Adı üstünde köy olarak kalmış, o tamamen turizm kasabasına dönüşmüş durumda. Sağlık ocağı, fen lisesi, itfaiyesi, jandarması, süpermarketleri, toplu taşıması. Olduğumuz yer denize üç kilometre uzaklık. Akçay'ın hemen üstünde. Edremit'e beş kilometre uzaklıktayız. Burası ebeveyn banyolu yatak odası. Buradaki kullanım alanı da harika. Yatak başlıklarına ışıklandırmalar oldukça şık olmuş. Buradaki avizesine, aydınlatmasına, led havuzlarına kadar aktif durumda. Geniş kullanışlı bir banyo, tuvalet de var. Buradaki yatak odası on sekiz metrekare. Biraz önce girdiğimiz yatak odası on üç buçuk metrekareydi. Üst kat merdivenlerden çıktığımda sağ tarafta banyo, tuvalet, küçük balkon, on üç buçuk metrekare yatak odası, on beş buçuk metrekare, on altı metrekare yakında diğer odamız var. Toplam üç oda mevcut. Kamera sistemlerine kadar takılı aktif bir şekilde dilerseniz internete bağlayıp dışarıdan da evin etrafını veya iç tarafa kameralar takarsanız evin içinde izleyebilirsiniz. Yüksek tavanlı, tavan neredeyse üç yirmi. Oldukça bir ferahlık katıyor. Güvenlik kamera kayıt noktası burası. Bu odada da ayrı bir balkon mevcut. Diğer müşterim arıyor şu an.